Merhaba arkadaşlar. FortiGate Firewall eğitimimizin bu bölümünde Firewall'dan bahsedeceğiz. Güvenlik duvarı ve güvenlik cihazları ne işe yarar? Hayatımızdaki önemli işlevleri, avantajları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz ve Firewall, FortiGate Firewall yani UTM cihazını tanıyacağız. Yavaş yavaş FortiGate'in özelliklerinden bahsedeceğiz ve sonrasında kurulum aşamaları, kurulumunu yapılandırdıktan sonra da genel ayarlarıyla birlikte FortiGate kullanımı nasıl yapılır? Bu konuda daha uzman hale geleceksiniz. O yüzden eğitimi en azından temeli olmayan arkadaşlar buradaki kısımları da kavrama noktasında biraz üzerine düşerlerse uygulama noktasında da onlar için daha faydalı, daha avantajlı olacaktır. O sebeple belli başlı bazı kavramlardan bahsetmemiz gerekiyor. Onun için FortiGate Firewall yani UTM cihazımızın tanımını, Firewall'un tanımını yapalım. Sonrasında FortiGate'i yapılandıracağız. Buraya geçmeden önce UTM kavramından da bahsedelim arkadaşlar. Normalde işte FortiGate olsun, Sophos olsun ya da kullanılan farklı güvenlik duvarları olsun. Bunlar firewall olarak adlandırılıyor ama UTM tarafı ise Unified Threat Management yani bütünleşik güvenlik cihazı adını alıyor. O yüzden işte Fortinet'in FortiGate gibi ürünleri buradaki bütünleşik güvenlik cihazları kapsadığı için UTM adını da alıyor. Yani sağda solda UTM görürseniz bunu da aklınızda buradan gelsin. Bütünleşik güvenlik cihazı olduğunu, yani günümüzdeki işte virüs olsun, trojan, spam saldırıların arttığı bu dünyada bunları da bütünleşik cihazlar tamamıyla kendi bünyesinde eritip işte örneğin zararlı olabilecek uygulamaları ya da kullanıcıların iş dışında başka şeylerle uğraşmalarını engellemesi için zararlı programlar içeren işte web sayfalarını filtrelemeleri gibi, spam mailleri aynı şekilde filtrelemeleri gibi anti spam teknolojileriyle geliştirerek bunları bütünleşik olarak bütün cihazların özelinde geliştirerek bu tarz işlemleri yapılandırdığı için UTM adını alıyor. Yani sağda solda UTM görürseniz orada da karışıklık olmasın. Firewall'un tanımını yapalım arkadaşlar. Firewall her geçen gün artan siber saldırılar nedeniyle bireylerin ve şirketlerin bilgilerini malumunuz güvence altında tutmak zorunda. İşte buradaki güvenlik duvarları da ağınızı ve cihazınızı dışarıdan gelecek tehlikelere korumanıza yardımcı olabilecek cihazlar. Peki sadece dışarıdan mı? Tabii ki hayır. Burada içeriden de gelebilecek saldırılar var. Aynı şekilde içeriden gelebilecek saldırılar da sadece dış dünyadan değil, sizin şuradaki ortamınız üzerinden gelebilecek saldırıları da aynı şekilde engellemesi için kullanılan cihazlar bütünü diyebiliriz.
Peki güvenlik duvarının işlevi nedir? Güvenlik duvarı ağınıza yetkisiz erişimi engelleyen ağ güvenlik sistemleri, aynı şekilde bütünleşik güvenlik cihazları adını da alıyor. İşte siber saldırıları tespit edip önler. Bir dizi kurallara göre, ki zaten bunları filtreleme işlemlerini kurallar bütünüyle birlikte yapılandıracağız. Özel bir ağ içinde gelen ve giden trafiği filtreleyen donanım veya yazılım birimi. Yani bu aslında sizin kullanmış olduğunuz Windows cihazlarından tutun ki bunlardan hatırlarsanız sistem derslerinde, network derslerinde de sıkça bahsetmiştik. Kendi cihazların üzerinde de Windows'un firewall'ı vardı mesela. Bu firewall tarafında ne yapıyorduk? İşte ping'i engelliyorduk ya da sadece şuradan izin versin ya da şu protokole izin vermesin gibi ayarlar yapılandırabiliyorduk. Aynı şekilde buradaki cihazlar üzerinde de o kurallar bütünü dahilinde örneğin buradaki kullanıcılarınız internete çıksın mı? Ya da çıkabiliyorsa sadece şuraya gitsin. Ya da sadece bura üzerinden buraya erişsin gibi işlemleri de buradaki güvenlik duvarları içerisinde yapılandırmış oluyoruz. O sebeple güvenlik duvarının önemi burada ortaya çıkıyor. Peki firewall kullanmanın avantajları nelerdir? Bunları inceleyelim. Firewall kullanmanın avantajlarına bakacak olursak, bakın buradaki yetkisiz kullanıcıların internete bağlı özel bir ağa erişmesini engelliyor. Zaten bizim istediğimiz bizim şirketimizde veya bu tabii ki ev ortamı da olabilir ya da iş ortamları olabilir. İşte örneğin iş ortamında bizim kendimizin kurmuş olduğu sistemler dahilinde çıkış yapsın ve oradaki belli başlı işle alakalı sitelere erişsin ya da örneğin farklı bir departmanda farklı bir yere erişmesi gerekiyordur. Bir dosya sunucusuna erişmesi gerekiyordur. Oradaki portu aktif edip oraya erişim sağlaması burada gerekecektir. O yüzden buradaki ayarlarınızı o doğrultuda yapılandıracaksınız. Bir diğer avantajına baktığımızda güvenlik duvarları daha hızlı yanıt süresi sağlayıp daha fazla trafik yükü kaldırabiliyor. Bunları da aynı zamanda dengeleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani buradaki trafik yükünü sizin almış olduğunuz internet servis sağlayıcısı hizmetinden, örneğin tabii örnek veriyorum işte 100 megabit bir hızınız var. Buradaki doğrultudaki trafik yükünüzü de balanslayabiliyorsunuz. Oradaki trafik ayarlamalarınızı aynı şekilde cihazınız üzerinde yapılandırabiliyorsunuz ve bu size daha aktif kullanım sağlıyor. Daha hızlı işlem yapmanızı sağlıyor. Ve ek olarak güvenlik duvarları güvenlik protokolünü tek bir yetkili cihazdan kolayca yönetmenizi ve güncellemenizi sağlıyor. İşte bizim yapacağımız FortiGate cihazını, Fortinet ürününün FortiGate cihazını örneğin biz 60 F serisini, birçoğu zaten özellik bazında farklılık olacağı için kullanım açısından birçoğu benzer olacak. Yani bizim yapacağımız işlemleri başka cihazlar üzerinde de yapılandırabilirsiniz. Sadece dediğim gibi örneğin bir tane cihaz 100 kullanıcıya destek verirken, örnek veriyorum tabii ki, bir tane cihaz 200 kullanıcı ya da işte 300-500 gibi birkaç farklı özellikleri ya da üzerindeki belli başlı bazı özellikleri değişmiş oluyor. Ama genel olarak bizim kullanacağımız seride yapılandıracağımız işlemlerle diğer cihazlar üzerinde de kullanım sağlayabilirsiniz. FortiGate'i tanıyalım şimdi. FortiGate'ten bahsedelim. Fortinet ürününün bir ailesi demiştik ve buradaki ağ güvenliği cihazları üreten bir şirket olan Fortinet'in Firewall ürün ailesinin adı. FortiGate kullanıcıları ve uç noktaları korumak, saldırıları tespit etmek ve saldırılara karşı önlemler almak için gelişmiş güvenlik özellikleri sunuyor. Yani bizim burada kullanacağımız FortiGate cihazı birçok firmada, birçok sistemlerde, hatta birçok ev kullanıcılarında bile görmüş olduğum sistemlerden en çok kullanılan cihazlardan bir tanesi FortiGate. Bu ürünlerde en azından kendini ispatlamış ailelerden bir tanesi. Buradaki ürünü kullanımını öğrendikten sonra kendi kişisel ortamlarınızı ya da iş ortamlarınızı daha aktif hale getirip burada işte özellikle kendi sistemlerinizi daha güvenli hale getireceksiniz bunu öğrendikten sonra. Birçok kavramından bahsettik. FortiGate Firewall UTM eğitimimizin bu tarafında öncelikle firewall kavramından bahsettik. Güvenlik duvarının, yani güvenlik duvarı cihazlarımızın belli başlı avantajları nedir dedik. FortiGate'i, Fortinet ürününü, FortiGate, Fortinet ailesinin FortiGate ürününün amacından, nedirinden bahsettik. Bir sonraki dersimizde de FortiGate'in özelliklerinden bahsedip yavaş yavaş tanıtımdan sonra belli başlı bazı kavramları öğrendikten sonra ağ ortamımızı yapılandırıp FortiGate ürünümüzün kurulumuna geçiyor olacağız. Bu dersimizi burada noktalayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.